Merhaba. Merhabalar sevgili aslanlar. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Evet sevgili aslan burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Her hafta olduğu gibi ben yine sizin huzurunuzdayım. Eğer şu an sizler de beni dinlemek için hazırsanız eğer on yedi Mayıs haftalık kahve falınız için karşınızdayım. Ee, dilerseniz oynatma listelerinden Mayıs ayı tarot kartı ve aylık yorumunuzda dinleyebilirsiniz. Sevgili aslan burçları, aynı zamanda bir çekiliş videosu paylaştım YouTube kanalımda. Bir de her gün horoskop astroloji kahvem adresimde, Instagram adresimde bu çekiliş videosunu da paylaştım. Dilerseniz çekilişe katılabilirsiniz. Bir arkadaşımıza bir hediyem olacak. Sevgili dostlar. Evet sevgili aslanlar, niyet ettiniz mi? Niyet ettiyseniz eğer fincanınızı kaldırarak yorumlamaya başlıyorum. Evet sevgili aslan burçları, hazır mısınız? on yedi Mayıs haftalık kahve falınız için dileklerinizi dilemeye devam edin. Sevgili aslanlar, dileğiniz gerçekleşiyor. Ama dileyin lütfen sevgili aslan. Asla tereddüt etmeyin. Dileğinizden vazgeçmeyin. Şu anki dilediğiniz dileğinizden asla vazgeçmeyin. Devam edin, ısrar edin dileğinizde. Biraz gerginsin bu hafta. Gerginlikler, bir şeyler böyle üst üste gelmiş. O yüzden biraz canın sıkılmış. Verdiğin parayı tahsil ediyorsun sevgili aslan. Bununla ilgili bir sorun mu yaşıyorsun? Hane içerisinde birine borç mu verdin? Alamadın. Böyle bir sorun var. Sorun var fincanınızda, falınızda. Bu sorun giderilecek. Kafanızı fazla yormayın. Bir koltuk var. Bir koltuk kavgası var sevgili aslan. Bu koltuk kavgasını kimle yapıyorsunuz? Bir tartışma var. Kim iktidar olacak tartışması. Bir şeyler ispat edilmeye çalışıyor. Siz mi ispat etmeye çalışıyorsunuz kendinizi ifade etmeye? Karşınızdaki bu insan mı? Koltukta oturan insan mı ispatlamaya çalışıyor? Ama sen dilersen bu koltuğu, bu koltuğa oturabilirsin sevgili aslan. Bu koltuğa oturmayı çok istiyorsun. Lütfen geçmişinle barış. Bu koltuğa oturmak istiyorsan geçmişinle barışman, geçmişte yaşadığın o üzüntünü tamamen artık aklından, yüreğinden çıkarman gerekiyor.
Bu koltukta sağlam, kalıcı olmak istiyorsan bu işinizle, kariyerinizle ilgili. Beklenmedik haberleriniz var. Zil elinizde sevgili Aslan Burcu. İstasyondasın ee, sevgili Aslan. İstasyon çıkmış falınızda. Yakın bir zamanda bir seyahate çıkmayı düşünüyorsun ve çıkacaksın, merak etme. Kafanı kurcalayan ne bu yolculukla ilgili? Ve iş hayatınızla ilgili bir bocalama devresindesiniz. Biraz zamana ihtiyacım var. Bu işle ilgili beklenti içerisindesin. İhtiyaç duyduğun neyse biraz zaman her şeyi çözecektir. Kendine bir sınır çiziyorsun elinde kalemle. Kimsenin o sınırı geçmesini istemiyorsun. Kimsenin seni üzmesini istemiyorsun sevgili Aslan. Doğru da yapıyorsun. Bu sınır senin sınırın. Ama burada bir kapı kapatılmış. Senin tarafından sevgili Aslan. Kiminle aran açık? Bu aran açık olan, küs olduğun ya da dargın olduğun kişi ya da kişiler. Bu dargınlık uzadıkça senin huzurun da aslında bir anlamda bozuyor. Çünkü aklına ara ara geliyor o kişiler. Düşünüyorsun. Eğer huzuru arıyorsan şu anda sevgili Aslan, geçmişinle barışman gerekiyor. Bu ön koşul. Yapman gereken bu. Görüşmesen de, mesafe koysan da, sınır koysan da o insanlarla arana, küslük ya da küs olmak senin huzurunu kaçırıyor. Sana olumsuz yansıyor. Bakın bir kapınız açılacakmış. Bu yakın bir zamanda açılacak olan bir kapıymış. Ama bu huzursuzluk, bu olumsuz düşünceler, bu karamsarlık, geçmişinizle alakalı yaşadığınız o sorun o kapının açılmamasını sağlamış. Sezgilerinize güvenin bu hafta sevgili aslanlar. Lütfen elinizde tuttuğunuz olmalı, o bir belge var. Bu belge bir mirasla alakalı bir belge.
Ortak bir paylaşım var. Bu ortak paylaşımda paylaşılan mal, mülk ya da para neyse şansın artık senin yanına geliyor. Bu para sana geliyor sevgili aslan. Ya da mal ya da mülk sana geliyor. Çok bekletilmişsin bu mirasla ilgili, beklemişsin ama artık senin lütfen onlara sahip çık. Elindekilerine sahip çık uyarısı var falınızda. Çünkü timsah var. Bu parayla ilgili çevrenizde dolaşan bir ihanet, bir aldatılma bu parayla ilgili. Dikkatli olun sevgili aslanlar. Gelen bu parayı ya da mirası iyi değerlendirmenizle ilgili bir uyarı aslında. Aşık olmam ya da kalbimde kimse yok diyen bir aslan burcu musun? Yalnız mısın uzun zamandır sevgili aslan burcu? yirmi altı rakamı çıkmış. iki ve altı. Vazgeçemeyeceğim bir aşk. Hatta bu aşkı sen sırtında taşıyacaksın sevgili aslan. Bütün o sorumlulukları sen alacaksın bu ilişkide. Senin için ayrı bir yere sahip olacak bu kadın ya da erkek. Hayatının aşkını bulacaksın. Bütün o yükleri yükleneceksin. Hatta onun sorumluluklarını da yükleneceksin. Aşık olacaksınız sevgili aslanlar. Vazgeçemeyeceksiniz. Çok isteyeceksiniz bu ilişkiyi. Yürekten isteyeceksiniz. Ama yelpaze var. Lütfen ilişkide pot kırmaya, kırma riskine dikkat edin. Bu yeni aşkınızda, hayatınıza alacağınız kişide konuşmalara lütfen dikkat. Birçok aslında parayla ilgili yol denemişsin. Para kazanması, kazanmakla ilgili. Niyetin bu doğrultu, doğrultudaydı, maddiyatla ilgili miydi? Bakın taç var. Siz çok yol kat etmişsiniz parayla ilgili. Tamamen hedefiniz para kazanmak. Üzerine yoğunlaşmışsınız. Sevgili aslanlar, çalıştığınız yerde yükselmek hedefiniz. Bu niyetiniz var.
Ama çok yol kat ediyorsunuz artık. Çok iyi yerlerde gördüm ben falınızda sizi. Hatta uçak var, beklenmedik bir yolculuk var, bir işle alakalı. Bir arabadasın sevgili aslan. Bir arabanın içerisindesin. Kontrol, kişisel kontrol senin elinde. Artık sen kendi ayakları üzerinde durabilen güçlü bir kişiliğe sahip olduğunu herkese kanıtlıyorsun. Kendini önemsiyorsun, yaşamını önemsiyorsun. Bir de arabamı değiştireceksiniz, böyle bir değişikliğe mi gideceksiniz? Bununla ilgili de bir gelişme yaşanabilir sevgili aslanlar. Tabağınıza da bakalım. Bakın çok büyük destekçiniz var bu hafta. Sizin yanınızdan hiç ayrılmayacak destekçiniz kimse sizin her şekilde yanınızda olacak. Sizi çok olumlu bir şekilde etkileyecek. Çok yakınınız bu. Sizi destekleyen belki de bir akrabanız da olabilir. Bilemiyorum ama sizi oldukça destekliyor çünkü asa elinde. Sizi iyi bir konuma getirmeye çalışan birisi bu. Sıkıntılı durumlarınızda her an yanınızda. Bakın burada yine görüşmediğiniz kişi kimse, böyle küstüğünüz, dargın olduğunuz sevgili aslan, onunla barışın lütfen. Huzurunuz için, huzurunuzun kaçmaması için. Yine mesafenizi koruyun ama küsmeyin. Görüşmek istemezseniz de yine görüşmezsiniz. Gülümsüyorsun sevgili aslan bu hafta. Yüzün gülüyor.
Zaten önündeki engeller, olumsuzluklar da sen gülümsedikçe de ortadan kalkıyor. Yani her şey biraz da sana bağlı sevgili aslan. Moralini yüksek tut lütfen. Evet sevgili aslanlar, on yedi Mayıs haftalık kahve falınız için ben buradaydım. Yine evlerinize konuk oldum. Teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için. Bu kanalda olduğunuz için sevgili aslanlar, videoyu beğendiğiniz, yorum bıraktığınız, paylaştığınız için paylaşımlarınızdan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Ramazan bayramınızı tekrar kutluyorum. Çekilişe katılımlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.